Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde NetBeans'imizi kurmuştuk. Bu dersimizde de NetBeans'i tanımaya çalışacağız. Bunun için ilk olarak NetBeans ortamını açalım. Ve açılan ortamda sol tarafta mouse'u sağ tıklayarak New Project diyerek projemizi başlatabiliriz. Aynı zamanda yukarıdan File New Project diyerek de yine proje oluşturma ortamını açabiliriz. Biz derslerimiz boyunca Java Application'ı kullanacağız. Bu sebeple de Java Application'ı tıklıyorum ve Next diyorum. Projemize bir isim vermemizi istiyor. Ben projemin ismi olarak ilk çalışma diyorum. Siz de istediğiniz bir ismi verebilirsiniz. Finish diyorum ve ilk projemizi başlatmış oluyoruz. İlk çalışma, bunun altında da Source Packages ve Libraries gözüküyor. Libraries altında bizim daha önce yüklemiş olduğumuz JDK'mız, yani hazır kütüphanemiz bulunuyor. Burada bir sürü jar dosyası var. Dışarıdan başka kütüphanelerde, yani jar dosyalarda buraya ekleme yapabilirsiniz. Ama bizim işimiz daha çok buradaki Source Packages altında olacak. Burada birden fazla paket olabilir. Ama şimdilik biz default paketlerle uğraşacağız. Yolun daha başında olduğumuz için bazı şeyler bizlere zor gelebilir, karmaşık gözükebilir. Ama bir süre sonra daha anlamlı ve kolay geldiğini göreceksiniz. Şimdi ilk class'ımızı oluşturalım ve kodlamaya başlayalım. Bunun için Source Packages altında default paket yazan kısma geliyoruz ve burada sağ tıklayıp New ve buradan da Java class'ı seçiyorum. İsim olarak da ne verelim? Deneme diyelim. Deneme diyelim. Finish'i tıklayalım. Evet. Deneme.java, yani ilk class'ımız oluşturulmuş oldu. Ekranda gördüğünüz gibi public class deneme ve süslü parantez açılıp kapanmış. Şimdi biz buraya temiz bir ekran haline getirelim. Yani public class denemeyi silelim. Ben kendim yazmayı deneyeyim. Bunun için gördüğünüz gibi public class deneme açıyorum, kapatıyorum. Bu bizim için bütün kelimeleri harf harf bizim yazmamız bize zaman kaybettirir. Bunu bu şekilde yapacağımıza biz kod tamamlama özelliğini kullanırsak işimiz daha da kolaylaşacak. Bu kod tamamlamayı yapmak için Tools kısmına geliyorum. Buradan Options yazan kısma gelelim ve açılan ekranda editör ve buradan kod tamamlama kısmını Code Completion kısmını tıklayalım arkadaşlar ve Auto Pop-up bende işaretli. Siz işaretli değilse Auto Pop-up yazan kısmı işaretliyorsunuz ve OK'ye basıyorsunuz. Şimdi artık kod tamamlama özelliğimiz aktif oldu. Şimdi silelim tekrar public class denemeyi bir de kod tamamlama ile beraber yazalım. Bunun için PU yazdığım anda altta görüyorsunuz public anahtar kelimesi çıkıyor. Enter'a bastığımda zaten otomatikman yazılıyor. Class demedim. C harfine basmamla class aşağıda gözüküyor zaten. Enter'a basıyorum, tamamlıyorum. Ve yine dosyamızın ismini, yani class'ımın ismini denememi yazıyorum. Ve süslü parantezleri açıp kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kod tamamlama özelliğimiz de çalışıyor. Bu ders videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bir sorun yaşadıysanız bu alana kadar ya da yaşamadıysanız da düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.